Arkadaşlar merhaba. Yine bir travma tomografisiyle beraberiz. Kontrastlı çekilmiş, yüksekten düşen, multiple kot fraktürü, klavikula fraktürü, skapula fraktürü olan bir hastamız. Bu hastamızda yönetimle alakalı neler yaptık, neler yapılması gerekir? Önce toraks C T'si ile başlayacağız. Sonra vakit oldukça akciğer grafilerin, takip akciğer grafileri nasıl oldu? Bu hasta kaçıncı gününde taburcu olabildi? Bizim acilde gördüğümüz bu kot fraktürleri acaba takibinde ne gibi süreçlerden geçiyor? Kot fraktürleri neden önemlidir? Toraks travmaları neden önemlidir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle toraks C T ile başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz toraks C T'yi yorumlarken soluk borusuyla beraber başlıyoruz. Yani solunum yollarıyla başlıyoruz. Bu bizim yaklaşımımız tabi. Herhangi bir başlangıç yapabilirsiniz. Parankimle başlayabilirsiniz, kemik dokuyla, yumuşak dokuyla, trakea bronşiyal ağaçla. Biz trakea bronşiyal ağaçla başlamayı en üst kesitten larynx bölgesine, sonrasında trakeayı, trakeadan devam ediyoruz. Ana bronş, sağ ana bronş, sol ana bronş, burası da karina seviyemiz. Şimdi burada neden sürekli herhangi bir şekilde başlayalım, bir yerden başlayalım, devam edelim, her bir patoloji ayrı ayrı bakalım istiyoruz? Çünkü gözden kaçabilir. Mesela hızlıca bir toraks C T görüntülemesinde ha, bu hastanın pnömotoraksı var. Evet arkadaşlar, hemotoraksı da var. Tamamdır bu hasta deyip geçebiliriz. Geçmememiz gerekir. Çünkü toraks patolojilerinde olduğu gibi tüm patolojilerde eşlik eden ikinci patolojiler tabii ki olabilecektir. Bu hastada öncelikle benim size göstermek istediğim şeyler kot fraktürleri. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz vertebramız ve spinöz proseslere, transvers proseslere ve bunlarla komşuluk eden kotlarımız. Bakın kotlarımızın eklem yaptığı bölgeler. Bakın buradan devam ediyor aslında. Yani burada birinci kotumuzun bakın yukarıdan aşağı doğru indiğimizde aslında bakın geldiğini, birinci kot, birinci kotumuzun ileri doğru, öne doğru devam ettiğini görüyoruz. Bakın birinci kot seviyesinde ta başlayan bir fraktürümüz var. Periostumuzu, okun ucunda periost var. Periostumuzu takip ettiğimizde halkayı tamamlayamıyoruz. Normalde olması gereken nedir? Bakın her zaman kemiğin tüm yüzeyi periostla kaplı olduğu için şöyle beyaz olarak gördüğümüz kemik dokunun tamam bir şekilde görmemiz lazım.
Yani halkanın tam olması lazım. Yine bakın halkanın tam olması lazım. Halkanın tam olması lazım. Ama burada görüyoruz ki halka tam değil. Demek ki birinci kotumuzda fraktürümüz var. İkinci kot, bakın yine bunun, bu yapının transvers proses olduğunu gördük. Bakın transvers prosesmiş bu. Yani acaba burada parçalı bir kırık mı var diye düşünmüyoruz. Hemen takip ediyoruz tomografi kesitlerini. Gördük. Bakın. İkinci kot. İkinci kotumuz burada. İkinci kot. Bakın burada yine biraz yaklaştırmak istiyorum burayı. Bakın burada halkayı tamamlayamadık. Şurada siyah bir kesit şeklinde fraktürümüz belli oluyor. Çok ince fraktürlerdir. Kaçırılabilir. Çok önemi yok. Ama burada travmada hem bariz deplase kot fraktürlerini hem de bunun gibi non-deplase kot fraktürleri içerdiği için bu tomografiyi gösteriyorum sizlere. Bakın ikinci kot. Geliyor geliyor, bakın hala alana, bakın ikinci kot geldi. Kostakondral eklemi ve sternuma bağlandı. İkinci kotun bağlandığı noktada üç, dört, beş, altı, neredeyse yedinci kotu da görüyorum. Demek ki oblik duruşun bize kazandırdığı şey bu. Anteriörde ikinci kotun bağlandığı yerde, posteriörde yedinci kot çıkabilmekte. Peki ikinci kot bittikten sonra geriye doğru tekrar geliyorum. İkinci kota tekrar baktım, bakarak geri geldim kontrol ederek ve şimdi üçüncü kotuma başlıyorum. Yine burası transvers proses, burası eklem alanımız, üçüncü kotumuz. Bakın üçüncü kotun çıktığı yer. Üçüncü kotum, üçüncü kot. Bakın devam ediyorum, devam ediyorum. Okun ucundaki üçüncü kotumuz. Bakın burada majör bir deplasyon olduğunu görüyoruz. Kot tek bir halden yan yana iki parçaya gelmiş durumda. üç. Aynı şekilde altta dört. Bunların her birini tek tek yapmamız lazım biliyorsunuz. dört. Beşinci kotumuz. Bakın eğer ki ben travma alanından gidersem, sadece patoloji gördüğüm yerden gidersem beşinci kotta bir şey yokmuş gibi düşünebilirim. Okun ucundaki beşinci kot. Halbuki bakın geriye doğru gittiğimde, işte o yüzden hem ileriye hem geriye gidiyoruz. Beşinci kot, şöyle yaklaştıracağım burayı da. Bakın kot fraktürü kısmını çok rahat görebildik. Beşinci kot.
Şimdi buradan altıncının başlangıcını izliyorum. Bakın altıncı kotun başlangıcını izliyorum. altıncı kot. Okun ucundaki sadece altıncı kot. Sadece bunu izleyerek gittim, bitirdim. Sonra geri geldim. Okun ucundaki sadece altıncı kot. Bakın burada kırık hattını görmüştük. Sonra yedinci kota geçtim. yedi. Bakın yedideki deplase kot çok bariz belli. Böyle bir durumda ya burası acaba hareket artefaktı mıdır diye kontrol edilebilir. Ama bakıyoruz skapulada, diğer kotlarda, ciltte bir hareket artefaktı yok. sekiz, dokuz, on neredeyse parçalı. Bu da on birinci kotumuzdaki fraktür alanı. Yani birden on bire kadar hastanın majör bir göğüs cerrahisi açısından majör bir travması olduğu aşikar. Peki dedik ki skapulada da fraktür var. Bakın skapulaya gelelim. <clears throat> Skapulayı da buradan geldik. Skapulayı etrafına yine aynı kot bakar gibi bakıyoruz. Herhangi bir kesintiye uğrayan bir yeri var mı? Evet var. Görüyoruz ki. Şimdi bakın arada kemiğin olmadığı bir doku var. Beyazlık görmüyoruz. Bakın aşağı doğru da indik. Yine fraktür alanını gördük. Peki klavikulasını gösterelim. Bunlara direkt grafiden bakmak çok daha kolay olsa da bakın klavikuladaki deplasyon hattı fraktürü. Şimdi biz klavikula fraktürü demişken diyoruz ki bizim burada subklavyenimiz var. Kontrastlı çekimlerde daha net görebiliriz. Bakın subklavyen okun ucunda. Bakın okun ucunda aşağı doğru geliyor. Bakın geldi, geldi, geldi. Bakın birinci kotla olan pozisyonunu gördünüz mü? Aslında hep adı subklavyen de olsa klavikulanın altında seyrediyor da olsun da aslında supra birinci kot. Öyle düşünmek lazım. Yani birinci kot ile arasında hiçbir bağlantı yok. Burada niye? Musculus subclavius var. Aslında onun bir örtüsü de var. Ama birinci kot fraktürleri neden kıymetlidir sorusu buradan işte. Bakın birinci kot geldi. Bakın klav buradan subklavyen geldi ve bakın burada birleşti. Aşağı doğru indiğinde görüyoruz ki arkustan çıkan dal.
Aynı şekilde subklaven arterimiz ve venimiz birinci kotla komşuluk göstermekte. O yüzden birinci kot fraktürleri bizim için kıymetli. Yani benim birinci kotum şuradan kırılırsa burada damar yaralanmam da olması kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla benim bu hastaları takip etmem gerekiyor. Peki başka ne patolojilerimiz var bu hastamızda? Kot fraktürlerinin dışında yaptığımız <clears throat> akciğerlerimize bakalım şimdi. Bakın sağ tarafta akciğerlerimizden başlayalım. Küçük küçük bakın hava dansitelerini görüyoruz ve yine toraksın içinde bir hava dansitesi görüyoruz. Trakeanın içi gibi olduğunu görüyoruz. Dışarısı gibi, trakeanın içi gibi saf radyolüsen, saf siyahlık gördük. Toraksın içinde hava bulunması durumu neydi? Pnömotoraks. Buyurun pnömotoraksımız. Peki ben parankimin içinde görüyorum bunları. Bunlara ne diyeceğim? Travmatik, travmaya bağlı gelişmiş olan hava kistleri. Bu bir travma hastası olduğu için kavitasyonlar, büller vesaire aklımıza gelmiyor. Apex'inde bakın sol tarafta da küçük küçük görülen aslında büllöz yapılar var. Bu hastanın aktif smoker olduğunu söyleyebilirim. Burada bakın bül yapıları var. Normalde spontan pnömotorakslara sebebiyet veren bül yapıları. Burada bir kontüzyo alanım yok. Sonra temiz giderken bakın alt tarafta parankimin içinde bakın siyah düz parankim. Burada bir kontüzyo alanı, opasitem var. Yine bir siyah alanım mevcut. Yani akciğerin ezilmesine bağlı, kontüzyonuna bağlı gelişmiş ödem, ödeme bağlı gelişmiş doku sıvısının etrafa sızışı ve bu sıvının yaratmış olduğu opasite. Burada yine hava dansiteleri, travmatik hava kistleri demiştik. Yaygın bir kontüzyo alanımız var. Peki ben bu alanın total olarak hemotoraks olup olmadığını nasıl anladım? Bunu mediasten penceresinde aslında baktığımızda daha net görebiliyoruz. Bakın ben eğer ki mediasten penceresine bakarsam aslında akciğerin sınırını daha net görebilirim. İşte bu okun ucundaki sınırın üstündekiler parankimal kontüzyo, parankimal alanlar ama alt tarafında serbest olarak şurada gördüğüm kısım ise hastanın travmaya bağlı gelişmiş olan hemotoraksı olmuş oluyor. Burada dansite olarak zaten kan dansitesi bir miktar daha bakın karaciğer dansitesinden bir miktar daha koyu olarak bize görülmekte. Bunların da Hounsfield unit olarak baktığımızda genelde on beş otuz Hounsfield unit arasında olduğunu görmüş oluyoruz. Daha yoğun içerikler bize ampiyem düşündürebiliyor ama bu travma hastası zaten ön tanımız hemopnömotorakstı. Peki devam edelim yine. <clears throat> Kot fraktürlerimizi gördük, hemotoraksımızı gördük, pnömotoraksımızı gördük, parankimal kontüzyonumuzu gördük. Peki parankimal kontüzyo dediğime göre demek ki bir patolojim daha var. Toraks duvarı kontüzyosu. Toraks duvarı da ezildi. Bu kaburgalar kendi kendine kırılmadılar. Toraks duvarına var olan bir travma sonrasında toraks duvarında da ezilmelerimiz meydana geldi. Bakın bu toraks içindeki havanın parietal plevrayı geçerek cilt altı dokulara gelmesine cilt altı amfizem diyoruz. Buna farklı bir dansitede bakacağım. Bakın yağ dansitelerinin içinde cildin hemen altında elimizle dokunduğumuzda, şuradan elimizle dokunursak krepitasyonları alacağız. Vücuda şöyle dokunduğun zaman bu krepitasyonları aldığımız zaman ciddi bir toraks travması vardır demektir. Pnömotoraks olması muhtemel demektir. Peki bu hastada cilt altı amfizemini de gördükten sonra küçük küçük özellikle alt tarafta bakın diğer tarafla mukayese ettiğinizde şöyle yapmak istiyorum. Diğer tarafla mukayese ettiğinizde bu taraftaki kot ile cilt arasındaki dokunun ne kadar geniş olduğunu görmüş olduk. Neden? Burada hava dansiteleri yanında farklı opasitede dansiteler olduğunu görüyoruz. Burada da hemotoraksın aslında özür dilerim hematomun oluştuğunu söyleyebiliriz. Toraks duvarı kontüzyosu da meydana gelmiş oldu. Burada bir kas içinde kanamalarda bakın kanama alanlarımız da var. Toraks duvarı kontüzyosu neden önemli? Soluk alıp veremiyor arkadaşlar. Hastamız soluk alıp veremiyor. Yani göğüs duvarı kaslarını, yardımcı inspirasyon kaslarını kullanamamış oluyor. Şimdi diyafragma tabii ki ana komponentidir solunumun. Fakat hastanın kot fraktürleri olduğu için hastamız sağ tarafını solunuma katmak istemeyecektir. Bu hastada yapılması gereken elbette öncelikle kot fraktürlerinin olduğu bölgelerde göz önünde bulunarak dikkatli bir şekilde göğüs tüpü yerleştirmek olacaktır. Göğüs tüpümüzü yerleştirdikten sonra mevcut olan hemotoraksımız ve pnömotoraksımızı boşaltacağız. Akciğer parankiminde meydana gelmiş olan kontüzyo için kontuzyopulmonalis tedavisi başlanabilir. Bu kontuzyopulmonalis tedavileri bizim için e, guide'larda yüzde yüz şu şekilde yapılır diye söylenememektedir. Her kliniğin kendine ait tarzları olabilmekte. Bizim burada gelişen kontüzyo ezilmeye bağlı bir inflamasyon gerçekleştiğine inandığımız için bizim yaklaşımımız antiinflamatuar olarak steroid başlamak, antiödem, antiinflamatuar tedavi olarak yanında yine bir nonsteroid antiinflamatuar hem analjezi amaçlı hem inflamasyon baskılamak amaçlı.
Burada bir sıvı yükü oluşacağı için alveollerde ve interstisyumdaki bu sıvıyı boşaltabilmek için diürez tedavisi ve yanına asetil sistein, buradaki sisteini glutatyonun yapısına katılan sistein aminoasit olarak düşünüp aslında antioksidan bir özelliği olduğunu bilmek gerekir. Bunun yanında mukosiliyer aktiviteyi arttırarak hastanın toraksını kullanamamasına bağlı, sağ hemitoraksını kullanamamasına bağlı solunum yollarında gelişilebilecek mukus tıkaçların önüne geçebilmek amacıyla asetilsisteinle başlayabiliyoruz. Bunlar bizim tedavilerimiz. Peki gerçek ve yaygın bir kontuzyopulmonaliste tedavi, gerçek tedavi, hastalık zaten gerçek de gerçek tedavi nedir? Bu hastalarda entübasyona, oksijen desteği, aslında ilk bizim desteğimiz oksijen desteğidir ama entübasyona dahi gidebilmektedir ve yaygın kontuzyopulmonalis varsa hastayı entübe etmekten geri kaçmamak gerekir. Çünkü önemli olan hastanın hipoksik durumunu düzeltmektir. Doku hipoksisine maruz bırakmamaktır. Asıl antioksidanların oluşmasını ancak öyle engelleyebiliriz. Peki bu hastanın bizim için kıymetli olan ikinci yanı nedir? Bu hastalarda bizim için kıymetli olan hastanın solunum rezervini karşılayabilmesidir. Yani hepimiz tidal volümü beş yüz alabiliyoruz. Derin nefes ihtiyacımızda bin beş yüz alabiliyorken bu hastalar ne derin nefes alabilmekte ne de hastalar öksürüp solunum yollarını temizleyebilmekte. O zaman bu tarz hastalarda dikkat etmemiz gereken şey, birincisi takiplerimizi kısa tutmamak, multiple kot fraktürleri var. İkincisi solunum rehabilitasyonunu düzgün yapabilmek. Bu hastanın devam eden akciğer grafileri örnekleriyle, e, anlatmaya devam edeceğim. Birinci günündeki akciğer grafisi, beşinci günü, onuncu günü, on beşinci günü. Bu hastada cerrahiye gerek kalıyor mu? Bu kot fraktürleri için cerrahi yapmaya gerek var mı? Cerrahi yapmadan da toplanabilir mi? Kendine sekonder iyileşmeye bırakılabilir mi? Klavikulası ne alemde olacak? Bu hastada ne gibi komplikasyonlar gelişecek? Hepsini gelecek videolarda anlatacağım. Bu bizim için güzel bir toraks travma videosuydu. Toraks travması, e, tomografisiydi. Umarım sıkılmadan dinletebilmişizdir. Sabrınız için teşekkür ederim.